Köyümüzün kuruluşu hakkında kesin bilgi olmamakla birlikte, köyün eski ismi Okçular olduğu, daha sonra Orhan isminde birinin gelmesiyle birlikte Orhanlar olarak anıldığı söylenmektedir. Köy Karesioğulları Beyliği zamanında veya Osmanlı Devleti'nin Rumeli'ye geçişi sırasında kurulmuştur. O zamanki isminin Okçular veya Atçılar olduğu sanılmaktadır. Daha sonra İstanbul'un fethi sırasında veya Orhan Gazi zamanında köye Orhan Gazi soyundan bir aşiret beyi ve Hasan Bey'in gelmesiyle Orhanlar diye anılmaya başladığı sanılmaktadır. Köyün nüfusunun büyük çoğunluğunu sırasıyla manavlar, yörükler ve doksan üç Harbi'nde gelip yerleşen muhacirler oluşturur. Ekonomik hayatın temeli tarım ve hayvancılığa dayanır. bin yedi yüz doksan dört hektar arazisi vardır. O arazinin yaklaşık yedi yüz kırk sekiz hektarında tarım yapılmaktadır. İlçe merkezine yirmi yedi kilometre, il merkezine yetmiş yedi kilometre ve kaplıcalarıyla ünlü Gönen'e ise yirmi yedi kilometre olan Orhanlar Köyü, doğusunda Koyuneri Köyü, batısında Değirmendere Köyü, kuzeyinde Sebepli ve Söğüt, güneyinde Göloba ve Danişment köyleriyle çevrilidir. Denizden yüksekliği yüz yirmi beş metredir.
Keşif Arazi Emlak Ajansı'na ve Güney Marmara Arazi Ajansı'na hoş geldiniz. Ben Deniz Kadir Demircan. Balya'da çalışıyoruz. Balya'da ofisimiz var. Balya'nın tüm köylerinde tarla, bağ, bahçe, köy evi, arsa alımlarımız ve satışlarımız başlamıştır. Satılık tarlanız, araziniz, eviniz varsa doğrudan beni arayabilirsiniz. Geliyorum, kamera fotoğraf çekiyorum, drone havadan çekim yapıyorum. Profesyonel bir montaj yapıp otuz yedi bin abonesi olan YouTube kanalıma yüklüyorum ve üç gün içinde, beş gün içinde, on gün içinde satıyorum. Hem alıyorum hem satıyorum. Doğrudan satılık arazisi olanlar beni arayabilirler. Doğrudan arazi almak isteyenler onlar da arayabilirler. Elimde Balya'da yaklaşık iki yüzün üzerinde satılık arazi var. Her gün buradayım. Çekimler yapıyorum. Telefonlarınızı bekliyorum. Selamünaleyküm diyorum.